Sevgili gençler merhabalar. Bugün size on birinci sınıf elektrik, elektrostatik, elektriksel kuvvet, elektrik alan, elektriksel potansiyel, elektriksel potansiyel enerji ve levhalar konularının anlatımını yapmaya çalışacağım. İlk önce Coulomb Kanunu'ndan bahsetmek gerekiyor. Çünkü bunun temel bilgisi Coulomb Kanunu. Ee, şöyle başlayalım anlatmaya. Şimdi Coulomb Kanunu ne demek? İki elektrik yükü arasındaki itme ya da çekme kuvveti yüklerin çarpımıyla doğru aradaki uzaklığın karesiyle ters orantılıdır. Bunu şöyle modelleyebiliriz. Şimdi iki tane yükümüz var. Q bir ve Q iki. Bunlar ikisi de pozitif olduğu için birbirlerini ne yapıyorlar? İtiyorlar. Hangi kuvvetle itiyorlar? F kuvvetiyle itiyorlar. Şimdi farkındaysanız yüklerin birini iki katına çıkardım. Ve gördüm ki kuvvet iki katına çıkmış. Yüklerin biri iki kat diye diğerini üç katına çıkarınca baktım ki iki kere üç altı. Kuvvet altı katına çıkmış. O zaman ben buradan bir sonuç çıkarabilirim. Aradaki uzaklıkla hiç oynamaksızın. Sadece yüklerin değerini değiştirerekten şöyle bir sonuç elde ettim sanki. Kuvvet orantılıdır yüklerin çarpımıyla. Bakın yükle değil, yüklerin çarpımıyla, ikisine birden bağlı. Bu birinci çıkardığımız sonuç. İkinci çıkardığımız sonuca bakalım. İkinci kısma bakalım lütfen. Şurada. Şimdi ikinci kısımda da ne yapmışım? Yüklerle değil de aradaki uzaklıkla oynamışım. Mesela yüklerin ara, yükler aynı ama aradaki uzaklık iki katına çıkınca görülmüş ki kuvvet dörtte birine düşmüş. Aradaki uzaklık D bölü üç yapılınca bakılmış ki kuvvet dokuz katına çıkmış. O zaman sanki burada da bir ters orantı yakaladık. Ne dersiniz? O zaman ben buradan çıkan sonuçta diyebilirim ki kuvvet ters orantılıdır uzaklığın karesiyle diyebilirim. Bunları eğer birleştirecek olursam kuvvet bir orantıyı denklemi çevirmek istiyorsanız sabit bir sayıyla çarpmanız yeterli. O da K olsun. Şöyle bir ifade yakaladım. Bu ifadede farkındaysanız kuvvetli yüklerin çarpımına bağlı aradaki uzaklığın karesiyle de ters orantılı. Kuvvet vektörel bir büyüklük arkadaşlar. Vektörel büyüklük olduğu için artı eksi işleme girmez. Bu hep yön olarak kullanılır. Yön çok önemli.
Ondan sonra birimi ise kuvvet olduğu için Newton. Oldu mu? Yön önemli diyebiliriz. Bir mikrokulon on üssü eksi altı kulon eder. Sorularda karşımıza çıkarsa kullanabiliriz. Şimdi bir tane örnek çözelim hemen bununla ilgili. İki tane elektrik yükü var. Q ve dört Q. Bunlar sabit duruyorlar. Başka bir Q yükünü K'dan ne kadar uzağa koyarsak dengede kalır. Deneyerek bulmaya çalışırım. Hocam bu tarafa koysam dengede kalır mı? Bu artı bu artıyı iter. Bu artı bu artıyı iter. Bunun burada dengede kalma şansı yok. Acaba burada dengede kalabilir mi? Aynı şekilde artı artı iter. Artı artı gene iter. Dengede kalma şansı yok. Demek ki arada bir yere koymak gerekiyor. Onu da şöyle yapalım. Her zaman küçük yüke yakın. Bunun nedeni yük küçükse uzaklık da küçük olup dengelemeli. Bakın. Hocam artı artı iter. Artı artı iteyip birbirini dengeleyebilir. Eğer buraya x dersek burası mecburen iki eksi x olur. Coulomb kanunu az evvel öğrendiğimiz formülü yazıyorum. Neydi? F eşittir K çarpı Q bir çarpı Q iki bölü D kareydi. Bununla bu soruyu çözmeye çalışıyorum. İki kuvvet de eşit büyüklükte. Eşit demiyorum, zıt yönlü oldukları için eşit büyüklükte. O zaman K çarpı Q çarpı Q bölü aradaki uzaklığın karesi. Bakın şunun için yazdım. Şimdi bunun için yazıyorum. K çarpı dört Q çarpı Q bölü aradaki uzaklığın yani iki eksi x'in karesi. Burada şöyle bir sadeleştirme yapalım. Şunlardan bir kurtulalım. Her iki tarafında karekökünü alalım. Sol taraf bir bölü x olarak çıkar. Bu tarafta iki bölü iki eksi x olarak çıkar. İçler dışlar çarpımı yaparsak eğer iki x eşittir iki eksi x üç x eşittir iki x eşittir iki bölü üç metre olarak bulunabilir. Bir başka örneğimiz var. Az evvelki örneğe çok benziyor. Sadece ikinci yükü artı dört Q yerine eksi dört Q yaptım. K ve L yükleri yine sabit. Bir Q yükünü ne kadar uzağa koyarsam dengede kalır. İsterseniz ezber olmasın diye yine az evvelki gibi deneyerek gidelim. Acaba araya bir yere koysam dengede kalır mı bu Q yükünü? Artı artıyı iter, eksi artıyı çeker. Bunun burada dengede kalma ihtimali yok. Her zaman küçük yük tarafına konulmak zorundaydı. Şu tarafa koyalım. Bu Q yükünü buraya koyduk. Artı artıyı ne yapar? İter. Eksi artıyı ne yapar? Çeker. Şu aradaki uzaklığa da x dersek bu kuvvetler eşit büyüklükteki kuvvetler. Dolayısıyla şöyle yazmakta fayda var. K çarpı Q çarpı Q bölü x'in karesi eşit olmalı. K çarpı dört Q çarpı Q Şu büyük Q'ya uyguluyor. Q bölü aradaki uzaklık da x artı iki oldu. X artı ikinin neyi? Karesi. Az evvelki gibi bir sadeleştirme yapıp da bir sadeleştirme yapıp bir de karekök alırsak karşımıza ne çıkar? Burası bir bölü x, burası iki bölü x artı iki çıkar. İçler dışlar çarpımı yaparsam iki x eşittir x artı iki, x eşittir iki metre olarak bulunur. Bir diğer sorumuzda şu şekilde bir üçgen oluşturulmuş, x, y, z noktalarına yükler konulmuş. Eksi Q yükü artı Q yükünü on Newton'la çekiyor. Farkındaysanız eksi Q yükü artı Q yükünü on Newton'la çekiyor. Şu kuvvetin adı on. Önce ben neye on dediğime bir bakayım. K çarpı Q çarpı Q yani Q kare bölü aradaki uzaklığın karesi yani D kareye ben on demişim. Dikkat edin, artı eksi işleme girmiyor. Onun yerine yön belirliyorum sadece. Ben buna on denildiğini öğrendim. Şimdi soruyu çözmeye başlıyorum. A şıkkı diyor ki eksi Q yükünün iki Q yüküne uyguladığı kuvveti bulalım. Eksi Q yükünün iki Q'ya. Bu eksi bu artı olduğu için e yine çeker bu da bunu. Ne kadarlık bir kuvvetle çeker hemen buluyorum. K çarpı iki Q çarpı Q iki Q kare bölü aradaki uzaklığın karesi. D, D malum D kök iki karesini alacağız. Şöyle yapayım. K çarpı iki Q kare bölü bunun karesini alırsak ne eder? iki D kare eder. İkiler sadeleşince az evvelki yukarıda bulduğumuz ifadenin aynısı çıktı. Biz az evvel on demiştik K çarpı Q kare bölü D kareye. O zaman ben buna yine on diyebilirim. on Newton'la çektim. Son olarak bir de B şıkkını yapıp bu soruyu da tamamlayalım. Y noktasındaki artı Q yüküne etki eden kuvveti bulalım. Hemen bakalım Y noktasındaki yüke. Biliyorsunuz Y noktasında eksi Q yükü artı Q'yu kendisine doğru çekmişti. Farkındaysanız X noktasındaki artı iki Q da bunu böyle itmek zorunda. Şimdi ben X'in değerini şuraya yazıyorum. Şu aşağı doğru olanı biz zaten on olarak soru bize vermişti. Şöyle yapayım. Bunu on olarak bize vermişti. Şu sağa doğru olanı yazıyorum. K çarpı iki Q çarpı Q yani iki Q kare böyle aradaki mesafede D kare. Ya buna on denildiyse bu iki katı olduğu için yirmi olmalı. O zaman Pisagor bağıntısından bunların toplamı ne yapar? yirminin karesi dört yüz, onun karesi beş yüz, kök beş yüz. Başka bir deyişle on, yirmi, aradaki açı doksan derece, on kök beş kısa yoldan yapılabilir.
Coulomb Kanunu ile ilgili soru çözmeye devam ediyoruz. Bir de şöyle bir soru tipi var. Karşımıza çokça çıkıyor. Çok da basit bir çözümü var. Şöyle yeşil kalemi alayım. Pembenin üzerinde görünürlüğü artsın. İlk önce şu F kuvvetini bileşenlerine ayıracağız. Yani Q bir yükü Q'yu bu tarafa doğru itmiş. Hocam bir birimle itmiş. Bileşenlerini ayırırsanız şurada iki çıkar. Bu da iki. Bakın ikiye bir çıktı. Demek ki bu bunu bir ile itmiş. Bu bunu iki ile itmiş gibi düşünebilirim bence. Öyleyse şöyle yapsam. Şundan başlıyorum. bir eşittir K çarpı Q bir çarpı Q bölü aradaki uzaklığın karesi bir, iki, iki D'nin karesi bir, iki, iki D'nin karesi yani dört D kare. Şimdi diğerini yazıyorum. Q iki Q'yu iki ile itmiş. iki ile itmiş. Bakalım. iki eşittir K çarpı Q iki çarpı Q bölü aradaki uzaklığın karesi. Yani bir bölme var D'nin karesi. Ben bunları taraf tarafa bölersem soruyu da aslında bitirmiş olurum. Nasıl olur? Şunlardan kurtulurum, şunlardan kurtulurum, şunlardan kurtulurum. Dikkat ederseniz Q bire karşılık dört kere birden dört gelir. Q ikiye karşılık da iki vardı. Benden de oran istemişti. Q bir bölü Q ikiyi ben iki bulurum. Sonra gider bakarım. İkisi de itmiş. O zaman aynı cins yükü. Biri itip biri çekseydi eksi koyardım. İkisi de ittiği için cevap artı olarak çıkacak. Şimdi bir başka sorumuzda üsttekine çok benziyor. İkinci tekrar olacak. Tekrar bileşenlerine ayırıyorum. Diyorum ki Q bir Q'yu iki ile itmiş. iki ile itmiş. K çarpı Q bir çarpı Q bölü aradaki uzaklığın karesi bir, iki, iki D'nin karesi yani dört D kare. Diğerini yazmak istiyorum. Hocam Q iki Q'yu bir ile çekmiş. K çarpı Q iki çarpı Q bölü aradaki uzaklık bir, iki, üçün karesi dokuz D kare. Ben bunları taraf tarafa böldüğümde şöyle bir kısaltma yapabilirim sadeleştirip. Q bire karşılık dört kere iki sekiz gelmekte. Q ikiye karşılık dokuz kere bir dokuz gelmekte. Cevap Q bir bölü Q iki farkındaysanız sekiz bölü dokuz. Peki artı eksi. Hocam bu çekmiş, bu itmiş. O zaman bunun eksi olması gerekiyor. Biri itip biri çektiği için. Evet, bir diğer sorumuz da şu şekilde. Bu önemli bir soru. İpe iki tane yük asılmış. Cisimler özdeş. Ağırlıkları on Newton. Kürelerin birbirine uyguladıkları kuvvet ise otuz Newton. Ağırlıklarını hemen yazmak istiyorum. on Newton. on Newton. on Newton. Bunların birbirine uyguladığı kuvvet kaç Newton'muş? İkisi de pozitif olduğu için itmek zorunda. otuza Aşağı doğru otuz. Şimdi T bir ve T iki nedir? T bire gidip bakalım. T bir eşittir. T bir kimi taşımakta? İki yükü de taşıyor. on artı on. Artı aşağı doğru bir F kuvveti var otuz, bir de yukarı doğru bir F kuvveti var otuz. otuzlar birbirini götürünce T bir on on daha yirmi Newton eder. Farkındaysanız en üstteki ip gerilmesi elektriksel kuvvetlerden etkilenmedi. on on daha yirmi olaraktan bulundu. T ikiye bakalım bir de. T iki. T iki deyince beni şuraya ilgilendiriyor. Üst taraftan bana ne? T ikiye bakıyorum. Aşağı doğru bir otuz bir de on var. otuz, on daha kırk Newton deyip sorunun A şıkkını tamamlayabiliyorum. B şıkkında ise bana şöyle bir şey soruyor. Küreler bir yalıtkan yardımıyla birbirine dokundurulup tekrar bırakılırsa. Şimdi ben bu küreleri birbirine dokundurup tekrar bırakırsam biri üç Q, biri Q'ydu. Küreler de özdeş olduğu için iki Q ve iki Q olarak paylaşırlar kendi aralarında. Yani yeni resmin şöyle olması gerekir. iki Q buna, iki Q buna olması gerekir. İkisi de yine pozitif. Şurası da T bir, şurası da T iki. Şimdi bunların ağırlıkları, yüklerin ağırlıkları ihmal edilecek tabii burada. Ee, yine on Newton'a on Newton olarak alınır. Bunlar birbirine bakalım şimdi neyle iterler. Az evvel otuz diye ben neye demişim? otuz diye bakın K çarpı Q çarpı üç Q yani üç Q kare bölü D kareye ben otuz demişim az evvel. Şimdi buraya geliyorum, benzeri bir işlem yapıyorum. Hocam K çarpı iki kere iki dört Q kare bölü D kare. Ha. üç olunca otuz demiştim. dört olunca da kırk demeliyim. Bu sefer bunlar birbirlerine kırk ile iterler. O zaman T bir ne eder? T bire gidip bakıyorum. Aşağı doğru on var. Aşağı doğru on var. İki tane bunlar ağırlık. Kürelerin ağırlığı. Bakın bir artı kırk var aşağı doğru, bir de eksi kırk var yukarı doğru. Bunlar birbirini götüreceği için T bir yine yirmi Newton. O zaman bu T bir en üstteki ip gerilmesi elektriksel kuvvetlerden etkilenmiyor diyebilirim. O nasıl değişirse değişsin onun sonucu değişmiyor. Sadece ağırlıklara bağlı. T ikiye bakacak olursanız T iki şuradan bakın aşağısına bakın T iki kimi taşıyor? kırk ve onu taşıyor. İkisi de aşağı doğru olduğu için T iki ip gerilmesi elli Newton oldu. Yani artmış oldu. O zaman bu çözdüğümüz örnekten bir çıkarım yapabiliriz. Hemen buraya not olarak bunu dönüştürdüm. Notumuz şöyle. İki tane elektrik yükü bir ipe asılı, üç tane de olabilir. En üstteki ip gerilmesi elektriksel kuvvetlerden etkilenmiyor. Elektriksel kuvvetler mesela burada artı yükler birbirini ittiği için F ve F zıt yönlü şu şekilde olacak ya, bunlar her seferinde birbirini götürüyor. iki G olarak çıkıyor. Ama T ikiyi bulmak istiyorsam G artı F'den bulabiliyorum. Yani en üstteki ip gerilmesi elektriksel kuvvetlerden etkilenmiyor.
Şimdi bu kalıbı da anlatınca Coulomb kanununu tamamlamış oluyoruz. Bu bilgi bize yetiyor. Şimdi ben buraya resme baktığımda yüklerin birbirini ittiğini görüyorum. Bu F ile ittiyse bu da mecbur F ile itecek. Sakın unutmayın, biri birbirinden daha büyük olamaz. Burada çok hata yapılabiliyor. F eşittir K çarpı Q bir çarpı Q iki bölü D kare. Yani bu kuvveti iki tane yük birden oluşturuyor. Bir tanesi oluşturmuyor. O yüzden de sakın şöyle bir şey düşünmeyin. Hocam bunun yükü fazla olduğu için bu bunu fazla iter. Bu az olduğu için az iter. Öyle bir şey yok. Kuvvet ortak oluşuyor. Bu yüklerden biri olmazsa kuvvetin kendisi oluşmuyor. O sebeple kuvvet aynı büyüklükte olacak. Kuvvetler aynıdır derseniz o da yanlış olur. Çünkü biri sola bakıyor, biri sağa bakıyor. Kuvvet vektörel büyüklük. Dersin başında söylemiştim. Aşağı doğru bir de bunların M G'leri var. M bir G, M iki G. Öyle değil mi? Şimdi asıl soru başlıyor. Q bir ve Q iki kesinlikle aynı cins yüklü. Birbirini ittiğine göre kesinlikle aynı cins yüklü. Şimdi alfa ve beta eşitse şu açıların eşit olması bana neyi anlatıyor? Açılar niye eşit? Bakın bu kuvvetle ilgili bir şey değil. Kuvvet her zaman eşit büyüklükte olur. Açılar eşitse siz bilin ki bunların kütleleri aynı. Mesela alfa daha büyükse, yani bu daha uzağa gitmişse o zaman bunun hafif olduğu anlamına gelir. Niye daha uzağa gitti aynı kuvvetle? Veya buraya baktığımda beta daha büyükse, şu daha büyükse bu daha uzağa gitti, açı daha büyük oldu. Hani şöyle daha uzağa gitti ki açı daha büyük oldu. O zaman beta niye büyük oldu? M iki daha hafifmiş diye bitiriyorum. Yani alfa açıları neye bağlı diye sorarlarsa yüke değil kütleye bağlı. Yüke bağlı değil kütleye bağlı. Sakın unutmayın. Şimdi Q bir ya da Q iki artırılırsa ne olur? Hadi inceleyelim. İkisinden biri. İster bunu artıralım, ister bunu artıralım. Coulomb kanununa göre siz hangisini artırırsanız artırın o gidip kuvveti artıracaktır. O zaman kuvvet artarsa yükler daha da uzağa giderler. O zaman alfa açısı da artar, beta açısı da artar. Öyle değil mi? Şuradaki ip gerilmesi bile artar. Çünkü ip gerilmesi Pisagor bağıntısından bulunur. Şöyle artı F'nin karesi. O zaman ip gerilmesi de artar. Her şey artmış olur. Böylelikle Coulomb kanununu anlattı. Giriş kısmı tamamladı. Tamamlandı. Bundan sonra elektrik alanına devam edeceğiz.